Sevgili hayvan dostları merhaba. Cennet papağanı ile ilgili biraz sohbet edelim sizinle diye bu videoyu çekmeye karar verdim. Arkadaşlar bu papağanlar eğitilmesi çok zor olan papağanlardan bir tanesidir. İnanılmaz zor eğitilirler. Bunu eğitmek yani oldukça zordur. Kolay bir papağan türü değil. Ee, yavru alırsan daha kârdasın yani. Özellikle yavru almaya bak. İlk yavruyken alırsan eğitmen daha da kolaylaşır. Sonuçta bunlar yavruyken daha kolay eğitiliyorlar. İkincisi size söylemek istediğim, oğlum bir rahat dur lan. <laughs> Bir rahat dur da video çekelim reis. Ne yapıyorsun sen? Gel geç bakayım yerine gel. Gel bakayım gel gel. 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 Nedir senin bu ilgin kardeşim? Çekme, çekme kıllarımı bak. Geç bakayım yerine geç. Oğlum bir video çekelim dedik ya. Bir izin ver de bir video çekelim Oscar. Niye rahat durmuyorsun abicim? Arkadaşlar <laughs> konumuza geri dönelim. Yani yavruyken alın derim. O zaman daha kolay eğitiliyor. İnsanlar gibi düşünün. İnsanlar da belli bir yaştan sonra ne dersen de hiçbir şekilde değişmiyor. Hatalarını kabul etmiyor. Adam olduğu gibi kalıyor yani. Sen ne dersen de boş. Ama yavruyken öyle mi? Biz de küçükken eğitildik yani. O yüzden yavru almaya bakın. Bir de alınca diyorlar yok bir hafta falan kafeste dursun. Hiç öyle bir şey yok. Bir gün sonra çıkarın kafesten. Çünkü bu bir günde sizden daha iyi odanızı ezberler. Öyle zeki kuşlardır. Zaten insanlar hayvanlık yaptığı sürece benim gözümde hayvanlar insanlardan daha değerlidir. Onu söyleyeyim. Onun dışında ben her papağan eğitilecek diye bir kaidem de yok arkadaşlar. Sonuçta eğitilmese de olur. E, önemli olan kuşumuzu sevmektir. Yani sevmiyorsan ne gerek var? Beslemeye, besleyemeyeceğin kuşu, ilgi gösteremeyeceğin kuşu alma derim. İlgiye gelme, gelmiş olursak aşırı ilgiden kaçın. Normal bir ilgi gösterirsen daha iyi olur. Çünkü ben bile daha önceden aşırı ilgi gösterdiğim için sevdiğim tarafından terk edildim yani. Demek ki her şeyi ayarında e, yapmaya çalışacağız inşallah hayırlısıyla. Bir de arkadaşlar bunlara parmağınızı yaklaştırırken şu şekilde değil de şu şekilde yaklaştırın. Bu şekilde yaklaştırdığın zaman genelde parmağına çıkmaz. Ama bu şekilde yaklaştırırsan parmağına çok rahat çıkacak. Deneyebilirsin. Birkaç tane papağan eğitim çeşitleri var benim bildiğim ve e, nasıl diyeyim size yapılan. Bunlardan bir tanesini duyuyorum, görüyorum. Kanat kesmek. Ben hiçbir şekilde bir kuşun kanadına kesilmesine karşıyım. Sonuçta kuşlar uçabilmeli, kuşlar uçtukça özgür olmalı. Eve geldiğim zaman ben her zaman kuşumu salıyorum. Günlerce kafeste bekletmiyorum. Çünkü bu kuşlar da Ee, uçabilmeli arkadaşlar ya. Kanat kesmeye ne gerek var? Adam kanadını kesiyor. Ondan sonra ben şöyle eğittim, böyle eğittim, şöyle eğittim. E veya kanadı yerine çıkıyor. Siz onu görmüyorsunuz. Yani bunlar ben yanlış buluyorum, doğru bulmuyorum. Yani benim düşüncem bu şekilde. İkinci bir düşünce tarzı aç bırakmak. Ben ona da karşıyım. Ben bu kuşu hiçbir şekilde aç bırakmadım. Aç bırakıyorlar işte, o şekilde eğitim var. Onu da biliyorum ama ben onu da doğru bulmuyorum. Sonuçta ben de aç kalsam iyi bir şey değil. Biz de aç kalsak yani moralimiz bozulur. <laughs> Bak hep şimdi kendimi de karıştırıyorum işin içine, olmayacak. Neyse, konumuza geri dönelim. Ee, tünek gerekiyor mu? Evet gerekiyor. Kesinlikle gerekiyor. Bak şimdi tünek olmasaydı ben bu kuşu asla eğitecek, eğitemeyecektim. Kafeste eğitim olayına karşıyım. Ben kafeste bir kuşun eğitileceğine de inanmıyorum dediğim gibi. İkincisi bunların fiyatları ne kadar falan diyorlar. Ben bu, bu kuşun üreticisi değilim, bilmem nesisi değilim. O yüzden fiyatlarını bilmiyorum ama yüksek olduğunu duyuyorum. Ya bizim hayvan sevgimiz başka, parayla ölçülmez hiçbir şekilde. Onu söyleyeyim. Kuşumun ismi Oscar. Ee, kendimce kuşu eğittim, eğitmeye devam edeceğim. Zaten videosunu görüyorsunuz, izliyorsunuz. Benim size tavsiyem, ilk başta kuşunuzu eğitmek istiyorsanız bu kuşu kuşunuzu sevin arkadaşlar. Yani sevin. Bunlar e, sevdikçe güzelleşir hayat. Saygılar, sevgiler. İnşallah yeni bir video daha çekeriz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.